Hello. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube abone, yani YouTube subscribe hacker hilesini gösteriyoruz. Yani hilesini gösteriyoruz. Ama herkesin aradığı o YouTube aboneleri bedavaya alacaksınız. Bu arada benim sattığım isem satıca didin yüz bin T L sattım. bin abone hilesi bulunmakta. Onu istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bir de yorum yazmayı unutma. Ama isem satışa gir. Ve oradan Robux hilesi sosyal medya oluşturduğunuz kategoriyle. O zaman videomuza hemen başlıyoruz. Evet, başladık. Merhaba. Bugün Maya'nın bir videosunu hatırlıyor muydunuz? Ne psikolojisini sen baydın Özgür T V yazarsan YouTube kısmına Maya'nın gerçek yüzü sıkıyor. Ama bunun hatayla o videonun yüklenmesi ve Özgü fark etmedi göründüğünde ve kaldırılmadı. İsteyenler yorum bırakabilir bir adet. Ama benim kanalıma abone olun ve beğenin. Bugün birinci bölümü. Takipçinin birinci sezon birinci bölümü. Hadi bin abone olalım. Gerçek yüzüm Creator Bubble size sayıyorum. Eğer bin abone ve eğer bin ab-, beş bin abonede size katıl butonunun nasıl bedavaya başvuru yapacağınızı göster. Ama o zor. Olamaz. Olursanız eğer çabucak tak. Ve bu videoyu sonuna kadar izleyin. Sonra bir tane link bıraksam ya onu yapacağım. O linki ay, ay.
Arkadaşlar sizi ben sizi çok seviyorum. Ama diğer konuya geçelim. Düştük. Olmadı. Evet. Ay. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Size linki bıraksam. Beğenin bu videoyu. Kanalıma abone olun. Ve bir adet yorum bırakın benim kanalıma. Çünkü sonradan abone size yüklenecektir. Benim sattığım ne? İlk önce yüz bin zengin olanlar alabilir. İlk önce isem satışa gidiyorsunuz. YouTube abonesi kısmına giriyorsunuz. Stoklardan satıyorum ben. Videolarda gösteriyor. Orada unutmayın. Bu kanallara abone olacaksınız. Videodaki başlıkta yazdığım kanallara abone olursunuz. Eğer olursanız hile size tanımlanacaktır. Ama eğer olmazsanız hile size hiçbir zaman tanınmayacaktır. <laughs> Hile tanımlanması için ilk önce beklemeniz lazım. Ben bir ve yirmi dört saatte bir ve yirmi dört saatte ve YouTube'a, Google'a bin abone hilesi bedava yazın ve sonra orada abone sayısı var. Abone linkleri var. O linklerin hepsini deneyerek silinmeyen abone işte kullanıcısı satın alabilir. Ve tabii ki o kanalları da abone olun o kanallara. Yoksa başlıktaki kanallara abone olmazsınız. Karşı uyarıyorum. Dileğiniz gerçekleşmez diyorum. Bu kadardı. <laughs> Ben yokum on Kasım'da. Hı hı.
Ne zaman video atsam söyleyeyim mi? İki gün atmayacağım, salı atsam. Cuma, cuma atmayacağım, pazartesi atsam. Da bir son tatil günde atacağım. Şimdi ilk günü altı, yedi, sekiz, dokuz diye gidecek ve iki gün video atmayacağım. Hadi bye bye. Eğer bu linklere uymazsanız görevleri, abone olup beğenmezseniz başlıktaki kanalları hile gerçekleşmiştir. Ona göre. Ama ona abone olmayayım diye bir şey yok. Yok, sistem gerçekleştirmez. Ve bildirim bana gelir o bildirimi görmeden. Hadi bay bay. Ve Google'daki bıraktığım YouTube kanalında linki gir. Hadi bay bay.